Arkadaşlar hepinize merhaba.
Çocuk iyi ama biraz olacak.
Size Nescafe Bluetooth modelinin arka sürahisinin contasını göstereceğim.
Evet. Kırmızı. Pekala, Bay T'nin oğlunu
Arkadaşlar şekli bu.
Küçük oğlunu çekebiliyorum.
Çok özel bir contası var.
Tamam.
Buradan böyle komple geçmeli. Böyle bir contamız var.
Tura devam edelim.
Sonrasında yine kırılan parçayı burada yenisiyle değiştirdik.
Daha görecek çok şey var.
Bu şekilde makinemizi söktük arkadaşlar.
Geriye kaç kaldı?
Tamir için geldi.
Bay Wonka.
Bu şekilde tamirini gerçekleştirdik.
Sadece kendi Yani sadece sen.
Biraz sonra da tamamıyla toplayıp
İyi de keçilere ne oldu?
geri göndereceğiz.
Aa sevgili çocuk, bu durumda sen kazanmış oluyorsun. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten buna çok çok sevindim. Sadece kazanacağını hissediyordum.